Oh ne güzel hayat ya. Yaymış oturuyor beyefendi. Zengin olmak lazımmış bu hayatta.
Duyuyorum ne dediğini.
Aman duy. Çok da umurumdaydı zaten. Salak.
Kızım ne biçim konuşuyorsun sen? Manyak mısın?
Oğlum kes sesini, beni delirtme. Kız dayağı yiyince görürsün sonra.
Al işte ya, dediği lafa bak ya.
Çocuklar merhaba, ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş geldin Ayla teyzeciğim.
Hayırdır, ne oldu? Siz yine kavga falan mı ettiniz?
Vallahi oğluna sormak lazım. Kendisi benimle uğraşıp duruyor çünkü.
<laughs> Allah'ım bak kafayı yiyeceğim ya. Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim ya.
Aman oğlum aman. Sen kafayı falan yeme ne olur, sakin ol da. Elif, bak ben sana neler aldım.
Nasıl yani? Bana mı?
Evet, senin için aldım. Bak bakalım beğenecek misin?
Yani hiç gerek yoktu böyle bir şeye. Keşke söyleseydiniz. Ben zaten giymezdim bir daha sizin eşyalarınızı.
Ay yok ayol, olur mu hiç öyle şey kızım? E sen de burada bizimle birlikte yaşıyorsun artık. Bu evin bir bireyisin. İçimden geldi aldım. O yüzden yani. Hadi bak bakalım. Hadi.
Ama bunlar çok güzeller.
Beğendin mi gerçekten? E yani beğenmediğin, içine sinmeyen bir şey olursa içinde fişleri duruyor. Gider değiştiririz, hiç problem olmaz.
Hayır hayır. Çok güzel bunlar. Ben ilk defa... İlk defa bana alınan bir şey giyeceğim. Kimsenin eskimişini değil, küçülmüşünü değil. Ben ilk kez bana alınan bir şey giyeceğim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Tamam, hadi bakalım.
Söz, gerçekten söz veriyorum. Ben bunlara o kadar güzel bakacağım, o kadar güzel bakacağım ki hiçbir şey gelmeyecek başlarına. Hiçbir şey gelmeyecek.
Tamam.
Bir şey diyeceğim. Şey, ben gidip hemen denesem olur mu? Yani çatlarım diğer türlü, hemen deneyeyim mi?
Hadi koş git dene bakalım.
<laughs>
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.